Gündemle ilgili ben şunu söyleyeyim arkadaşlar. Türkiye'deki bu yayın, yayıncılık meselelerine ilişkin ben bir iki kelam etmek istiyorum aslında. Yani ne zamandır bu kafamda vardı, olgunlaştırdım bunu zihnimde. Derli toplu inşallah aktarmayı da istiyorum. Şimdi şöyle, şöyle bir olay var değerli dostlar. Bugün İngilizce YouTube'a baktığınız zaman birbirinden kıymetli, birbirinden değerli ve başarılı kanallar görüyorsunuz. Yani ben son bir iki haftadır neredeyse sadece İngilizce YouTube izledim. Hani Türk YouTube kanallarını izlemeyi neredeyse bıraktım. Böyle bir şey aldım kendi kendime. Sadece onları dinliyorum. Şimdi bunları dinlerken şuna ayıktım. Çünkü o bir de tavsiye şeyine başlıyor ya YouTube. Yani bunları izlediysen bunu da seversin deyip yeni kanallar karşına getiriyor ya. Şunu fark ettim. Yani gerçekten belirli bir seviyenin üzerinde. Ve bunu Türkiye'de YouTube yapan birkaç arkadaşımla da konuştum. Onların da ortak kanaati şu. Şu an dünyada akademi, dünyada akademi bilhassa YouTube üzerinden ilerliyor. Ve YouTube'da çok iyi akademisyenler kooperasyon içerisinde, işbirliği içerisinde çok elit içerikler üretiyorlar. Sadece akademisyenler olmak zorunda değil. Meraklılar da öyle. Yani bir Birinci Dünya Savaşı kanalı var. dokuz yüz videosu var. Birinci Dünya Savaşı'nda kullanılan silahlar, atlar, atların nalları, şunlar bunlar. Yani kafayı yersiniz. dokuz yüz video var orada, o kanalda. İkinci Dünya Savaşı için bilakis. Yani muazzam kaynaklar bunlar. Ve bir ve bir şey yaptığı zaman da insanlara şunu görüyorsunuz mesela. Ee, Antik Roma diniyle ilgili, Delphi Tapınağı ile ilgili galiba bir video izliyordum. Delphi Tapınağı ile ilgili bir video izlerken dedi ki ben bu videoyu kendim hazırlamadım. Ya da İsis kültürü olabilir. Tam aklımda değil şu anda. Bu videoyu kendim hazırlamadım falan, işte Egiptolog, akademisyen bana bu metni hazırladı. Ben de okuyorum dedi adam. Kendisi bir akademisyen olmasına rağmen. Bak bir işbirliği yapmış orada adamlar. Böyle çok güzel işler çıkıyor buradan. Yani bizim Türk YouTube'unu biraz daha bu bağlamda güçlendirmemiz lazım. Size birkaç tane kanal tavsiye edeyim. Mesela şu, şu ara çok hoşuma gitti. Şu kanal çok tabii e, niş bir konu ama Extinct Zoo.
The world today is in some
Bir saniye şuradan açacağım. Bak mesela Extinct Zoo. Bu kanal ortadan kaybolmuş hayvanlarla ilgili, paleontoloji ile ilgili videolar yapıyor. Ama çok ilginç bir şey. Mesela şeyleri de yapıyor. Tabii bu kanaldaydı o. İşte Romalılar mesela hangi hayvanlarla karşılaştı? Ya da Extinct Animals the Ancient Egypt, Egypt, Egyptians Saw. Yani e, ortadan kaybolmuş hayvanlar, antik Mısırlıların gördüğü ortadan kaybolmuş hayvanları anlatıyor. Böyle konsept videoları var. Bir tane tavsiye ettik.
Yine e, history dediğin zaman onlarcası var. History of Humankind var. Hani evrimle ilgili, antropolojiyle ilgili çok güzel bir kanal. Yine ondan sonra daha evvelden de bahsi geçmişti. Religion for Breakfast var. Religion for Breakfast burada çıktı zaten, hemen şuradan açayım. Bu kanal var. Ondan sonra şeyi bile tavsiye edebilirim. Ee, Blue Jay. Bu da mizahi bir şeyle anlatıyor. Blue Jay böyle mizahi tarzda anlatıyor tarihi ama son derece keyifli. Yani izlediğiniz zaman keyif alacağınız bir kanal bu da. Ee, onun haricinde onlarca şey sayılır. Yani history alanında, özellikle tarih alanında çok iyi kanallar söz konusu. Şöyle genel olarak da yani mesela müzelerin kanalları var bu arada. Onu da söyleyeyim. The Budget Museum başka da. Müzelerin kendi kanalları oluyor. Cambridge'in zannediyorum bir kanalı var. Gibi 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 yani. Bu daha örnekleri çoğaltabiliriz. Örnekleri çoğaltabiliriz. Şu anda bir liste yapayım hatta ben bir ara size. Yani böyle İngilizce YouTube'da dolaştığınız zaman, bu arada Gamlı Baykuş bir abonelik hediye etmiş. Çok teşekkür ediyorum. Kesene bereket. Ee, sağ olasın, var olasın. Allah birine bin versin. Kings and Generals diye bir kanal. O galiba Türk asıllı, evet. Mesela Odyssey ile ilgili bir kanal var. Bak şimdi bak. Odyssey ile ilgili kanal.
This channel.
Bak şimdi. Antik Yunan tarihi bağlamında bir kanal mesela. Görüyorsunuz. Yani ve bunların içerikleri gerçekten boş boş içerikler değil yani. Burada akademisyenlerle görüşülüyor. Onlarla yani hepsi bir belgesel formatında böyle onlarca kanal açılmış. Yani bunu fark ediyorsunuz biraz gezindiğiniz zaman. Yine mesela infografik tarzında e, Kurzgesagt elbette önerilebilir. Kurzgesagt önerilebilir. Bir de şey vardı. E, neydi? Useful Charts. Useful Charts. Mesela bu da yani çok pratik bilgileri almak için işinize yarayacak bir e, kanal. Useful Charts. Bunu da önermiş olayım. Yani böyle üç beş tane kanal. Bunların sayıları çok da arttırılır. Yani bir liste yapayım bir ara, o daha detaylı size öneririm. Şimdi burada değerli dostlar, benim takıldığım şey şu. Türkiye YouTube'u çöplük oldu. Zaten bir çöplük olarak doğdu. Onu söyleyeyim. Yani bir çöplük olarak doğdu Türkiye YouTube'u. Çünkü Türkiye'de YouTube dediğimiz olgu nasıl çıktı ortaya? Slime videolarıyla, işte abuk subuk şakalar, prank tarzı, işte şey, eşek şakaları. Şunlarla bunlarla çıktı.
Biz bunlarla dalga geçtik. Ya bunları kimler izliyor falan dedik. Bunların her birisi beş milyon on milyon izlendi. Sonra, sonra bir takım haberciler buraya girdiler. Ana akım medyadan, ana akım medyadan dışlanmış haberciler burada haber yapmaya başladılar. YouTube daha ciddi bir format edinmeye başladı. Bu arada Göktuğ Batı topluluğa bir abonelik hediye etmiş. A S V G altıya gitmiş. Kesene bereket. Allah birine bin versin. Çok teşekkür ederim. Şimdi bunlar geldi. Sohbet programları, podcast programları vesaireler geldi. Yani iyi bir iyi bir yere doğru gidiyordu aslında YouTube. Ee, oyun işi de evet. Oy, oyun işi de önemli YouTube için. Güzel bir yere doğru gidiyordu. Fakat bugün ne var arkadaşlar? Bugün YouTube'u saran içerik formatı dedikodu ve kavga üzerine. Ve dahası maalesef yani böyle bir drama hastalığı. Herkesin birbirine laf çaktığı. O ona bunu demiş, bu buna buna demiş. O ona reddiye videosu yapıyor, bu buna reddiye videosu yapıyor. Yani gerçekten kimsenin kendi yaptığı işle meşgul olmadığı tam bir pazar yerine dönmüş durumda. Yani kimse kendi yaptığım iş bu benim, ben bununla meşgul olayım. Hem bana bir şey gelirse bu yaptığım işlerden dolayı e, bir eleştiri gelirse buna elbette cevap verirsin. O ayrı bir konu. Ama böyle bir kavga, polemik atmosferi var. Biz de zaman zaman belki bu atmosferin bir parçası oluyoruzdur. Bu sağlıklı bir şey değil arkadaşlar. Yani bu Türkiye'deki YouTube'un geleceği açısından da iyi bir şey değil. Yani ve şunlar var, şunları görüyoruz. Gerçekten faydasız içeriğin sayısı çok arttı. Yani faydasız, bomboş bir muhabbet. Onu yorumla, bunu yorumla. Ee, işte yani zaman geçirtmek, insanların hani insanların kulağında bir ses olalım da nasıl olursak olalım gibi bir kafaya geçildi maalesef. Bu da bu da böyle altı boş çok kanal oluşturdu. Şimdi bakıyorsunuz bu Useful Charts gibi veya e, Oversimplified gibi kanalları taklit eden birkaç tane bilgi içerikli kanal var. Ama bunların gerçekten çok zayıf içerikleri. Kaynak göstermiyorlar. Kaynaklardan istifade etmiyorlar. Wikipedia bilgileriyle video hazırlıyorlar. Ve tamamen animasyonlara dayalı böyle parlatma işte şunları gö- şunu gördüm yani çok tuhaf. Osmanlı'nın en gavat paşası falan. Yani ne kadar ayıp bir şey bu ya. Yani böyle mi sunman gerekiyor? Ya da yani bu bir şey popülerleştirmek bu mudur yani? İpşir Paşa'yı da anlatıyordu falan. Yani bu artık iyice zıvanadan çıkma hali. Zıvanadan çıkma hali.
Portal bu aralar benim de dikkatimi çeken bir kanal. Zannederim e, yani çok izleyemedim, izlemedim. Açıkçası oturup bakacağım bir ara.
Şüphesiz güzel.
Ee, bir, bir ara bakacağım Portal'a. Yani çok ismini bu aralar duyuyorum ama hiç izlemek fırsatı bulmadım. Açıkça, açıkça söyleyeyim yani, itiraf edeyim. İzlemek istiyorum. Yani dolayısıyla kendi işiyle meşgul olan kanalın sayısı çok az. Ve azalıyor yani. Ve YouTube'un atmosferi kirleniyor yani. Yani bu YouTube'da benim arzum şu. Daha fazla kaliteli içerik çıksın Türk YouTube'undan. Hatta e, ötesinde şeyler çıksın. Yani Türkiye'den birkaç İngilizce YouTube kanalı çıksın. İngilizce YouTube piyasasında da önemli yerler edinsin. Bizden hikayelerin anlatılmasını sağlasın mesela. Bunlar büyük arzularım benim yani. Türk YouTube'undan da benim şeyim bu. Yani çok keyifli içerikler, hani mizahi içerikler açısından iyi bir yerdeydi mesela YouTube. Orada da gerilemeye başladı. Yani mizah da kalmadı yani YouTube'da. Çok tehlikeli, böyle sürekli herkesin birbirine girdiği e, bir noktaya geldi. O nedenle Mertcan Bahar'ı mesela ben arada bakıyorum yani. En azından çocuk bir mizahi bir şey yapmaya çalışıyor. Espri kabiliyeti de var. Bir şekilde bir duruyor yani. Hani onlar da kalmadı yani. Şimdi dolayısıyla bu YouTube'un gidişatı Türkiye'de açıkçası iyi değil arkadaşlar. Onu söylemeye çalışıyorum. Yani böyle hırgürden başka bir şey kalmayan bir noktaya doğru sürükleniyor. Hele bir de şimdi şöyle bir kanal formatı çıktı. O da benim bu aralar dikkatimi çekiyor. Eleştiri kanalı ismiyle belirli kanallar var. İyi yapanlar var, kötü yapanlar var. Onlarda da işte bir oyun oynuyorlar. Oyunun üzerinde konuşuyorlar. Bazıları iyilik iyidir, kötülük kötüdür formatından konuşuyor. Yani bakıyorsun hep avara şeyler, iyilik iyidir, kötülük kötüdür tarzında şeyler söylüyor. Bazıları gündemde ne varsa onu alıyor, inceliyor. Yani o da ne zamandır olan bir format. Orada da tabii şu var. Ya bunu yapan arkadaşlar çoğunlukla da genç arkadaşlar. Ee, yaşları ge- genç yani benim anladığım kadarıyla birkaç tanesine denk geldim. O nedenle biraz tabii arkadaşlar bence e, bence e, bence böyle falan. Böyle bir deşarj olma şeyi gibi ben de bakıyorum açıkçası yani. Ama şunu söyleyeyim mesela çok enteresan kanallar var. Gençlerin yaptığı. Charmquell'in mesela kanalı. Ee, çok ilginç bir kanal. Yani popüler kültüre ilişkin iki binlerin başı doksanların sonunda internetin durumuna ilişkin güzel belgeseller hazırlıyor. Başo yine benim sevdiğim, beğendiğim bir kanal. Birkaç içeriğini son zamanlarda takip etmek imkanı buldum. Başo'yla takipleşiyoruz da. İyi bir kanal.
Ee, yani o açıdan mesela tavsiye ederim açıkçası. Hani bu tarz şeylere de meraklıysanız. Onun haricinde Literat evet gözüme çarptı. Oturup uzun uzadıya izlemedim ama Literat'ı gördüm. Yani birkaç tane tabii ki hiç yok demiyorum ama sayıların artması lazım. İyi katliam, yani iyi, iyi katliam şeyi okudum, chat'i okudum. Ay Allah. Ee, iyi kanalların sayısının artması lazım. Bu alanlar da güzel. Böyle alanlarda da şeyler yapılmalı. Popüler kültüre ilişkin. Ee, yani önemli olan içerik arkadaşlar. Klasik düşünce okulu. Tabii ki yani orası bir okul baştan sona yani. Onun mutlaka bakılması lazım. Yani içerik önemli. İyi içerik, kaliteli içerik, iyi sunum. Bunların sayısının artması lazım. Onun için de yani elimizden geldiği kadarıyla hemen cürmüm nedir ki yani? İyi bir içerik gördüğüm zaman mutlaka paylaşmaya çalışıyorum. Yeni bu alana girmek isteyen akademisyen arkadaşlarımız oluyor. Onlara mutlaka destek atarım. Mutlaka paylaşırım. Hatta yayınlara konuk al- alacağım ilerleyen süreçte böyle insanları da. Daha fazla böyle insan. Mesela bir hocamız var. Şimdi ismini söylemeyeyim. Ee, ya da söyleyeyim. Ben kendisine davet ulaştıracağım yani. Şimdi henüz doğrudan konuşmadık ama bir mailleştik çok kısa. Oğuz Yarlıgaş hocamız mesela Roma tarihi anlatıyor YouTube'da. Derslerini yüklüyor aslında. O mesela iyi bir formatta bir Roma tarihi kanalı olsa Türk YouTube'unda ve iyi, şimdi şöyle bir durum var. İyi prodüksiyon imkanı olanların elinde akademik malumat yok. Her şeyi hamasi böyle saçma sapan bir yerden alıyorlar. İyi prodüksiyon imkanı olmayanların elinde de akademik bilgi var. Bu ikisini birleştirmek lazım. Yani o nedenle kıymetli akademisyenleri, özellikle henüz işte yüksek lisans bitirmiş, doktoraya başlamış insanları e, almak lazım bu sistemin içerisine. Bu sistemin içerisine almak lazım. Ben açıkçası şöyle, yani mesela benim hikayemde de ben bir şeyler anlatmak isteyerek başladım bu şeye, kanala. Sonra her şeyi kendim öğrendim. Yani mesela son videoda yaptığım editlere bakın. İlk videoma bakın. Yani çok arada artık ciddi farklar oluşmaya başladı. Yani bu işi kademe kademe öğreniyoruz. Şimdi bu bilgi bende varken mesela bunu ben paylaşmak isterim. Yani akademisyen olup da bu alanlara girmek isteyenler imkan bulamıyorlar yani. Açıkçası imkan bulamıyorlar. Çok iyi arkadaşlarımız var mesela. Diyor ki abi ka- kameram yok. Diyorum hadi yap, hani şöyle bir içerik yapsana diyorum. Teşvik etmeye çalışıyorum. Abi kameram yok. Telefon alayım yapacağım diyor falan. Yani bunlar ciddi problemler. Türk YouTube'unun o açıdan gelişmesi lazım. Yani Emrah Safa Hoca mesela iyi bir şey başlattı. Bak Emrah Safa Hoca'nın videolarının altında kaynak var arkadaşlar. Kaynakça var. Konuştuğu bir şeyin altında bir karenin içerisinde onun kita- o kitabı da size gösteriyor. Yani bunlar çok önemli şeyler.
İyi, kaliteli, rafine içeriğin burada olması lazım. Çünkü zaten ana akım medyada bunlar yok. Ana akım medyaya çıkamıyor zaten. YouTube ne işe yarayacak abi? YouTube ana akım medyada olamayan, var olması mümkün olmayan, o ana akıma hitap edemeyen şeylerin yayılması için iyi bir e, yol, iyi bir mecra. Dolayısıyla bu mecranın bu bağlamda kullanılması lazım. Ya benim bu aralar kafama taktığım şey bu yani. Hani o kadar şeyler var ki mesela şimdi bak. Bir şu an rastgele bir şeye denk geldim. Bak şurada ekrandan göstereyim. The rarest sound in any language. The truth behind Arabic's rarest sound. Yani the sesiyle ilgili on iki dakikalık video yapmış adam, altmış altı bin izlenmiş. Ee, yani böyle farklı konularda, hani böyle nasıl diyeyim size, niş konularda rahatlıkla insanlar içerik üretebiliyorlar. Bak, Rise and Fall of the Aztec Empire bir saat on dokuz dakika dört nokta dokuz milyon izlenmiş. Babillilerle ilgili bir reçete. Babil döneminde yapılan bir tarif. dört bin yıllık bir tarif, yemek tarifi videosu. Tasting History. Bu kanal da çok meşhur. Bunu da tavsiye ediyorum. iki nokta bir milyon izlenmiş. Görüyor musunuz? Yani mesela bak, Sabiler hakkında, daha doğrusu Mandeistler hakkında bir video yapmış. Ee, bir milyon izlenmiş video. Şimdi bunlar niye Türkiye'de olmasın? Bunlara benzer daha da iyileri niye Türkiye'de olmasın? Serious History mesela bak, bu da şey benzer. Böyle çok karikatürize tarih kanalları çok artmış şeydi. Yine explained ta- formatı vardır mesela. Bir konuyu açıklıyor. Şu explained, bu explained. Yani. Dolayısıyla bunların ben Türkiye'de olmasını istiyoruz. Ee, istiyorum. Daha iyi kanalların Türkiye'de olmasını istiyorum. Ha mesela burada bizim beraber yayınlara başladığımız işte Nane Molla, e, Yaltırık, Mehmet abi. Ondan sonra Songül Yabani olarak da bilinir malum. Yani bunlar mesela çok niş işler yaptılar. Ama gereken ilgiyi görmediler. O da ayrı bir konu. Yani daha tabii daha parlak bir biçimde, daha belki iyi sunumlarla ortaya konulması lazım. O içeriklerin tekrardan ortaya çıkması lazım. Yani dolayısıyla işte bunları yani böyle bir eksiklikler var yani.
Şu Oğuz Yarlıgaş hocamız. Oğuz Yarlıgaş hoca. Bak kanalını da göstereyim size. Ee, yani çok iyi. Çok iyi. Şöyle ekrandan açayım. Erken Roma tarihine dair soru. Roma yükselişi öncesi Akdeniz dünyada süper güçler. Bak birinci Triumvirlik. Tek adamlar geçişi. Marius Sulla. Bak ne kadar Roma tarihiyle ilgili merak edilen pek çok şeyi buradan görebilirsiniz. Ha burada ne var mesela? Biraz daha imkanlar artsa. Bunu hocamız işte bir S M yedi B'nin önünde iyi bir kamerayla, D S L R'la e, hoş bir formatta yapsa, arada görseller girse, videolar girse mesela, değil mi? Yani bunun böyle de sunulma imkanı var. Ama bunun için hani yani bu kadar ajans var mesela Türkiye'de. YouTube ajansları var. Ve e, YouTube ajansları açıkçası e, hep kötü projeleri desteklediler. Ve YouTube'u daha kötü hale getirdiler. Hani böyle şeylere alan açsalardı bunlar Türkiye'de tutar, tutmaz diye bir şey yok. Önemli olan iyi sunumla iyi içeriğin buluşturulması. Yani insanlar imkanlarından dolayı bazen çok iyi sunumlar yapmalarına rağmen çok e, sağlıklı bir şekilde onları insanlara ulaştıramıyorlar. Ya ben bunun farkını şurada özellikle gördüm. Bu son sezonda bizim kanalda çok ciddi değişiklik oldu. Yani içerik bağlamında, e, içerik bağlamında, görsel açıdan, edit açısından vesaire. Bu, bu bağlamlarda çok değişiklikler oldu ve bunu ben görüyorum aradaki farkı. Yani ben artık şey gibi değil yani, hatta bir önceki sezonda da başlamıştık buna da, ben D S L R'ı aldığımdan beri benim içeriklerim de farklı ve ulaştığı kitle de daha farklılaştı. Onun, onu fark ediyorum yani. Hani çünkü bir şeyin karşısında bir webcam'de bir webcam'de konuştuğun zaman o kadar geçmeyebiliyor karşıya. İşte dediğim gibi Türkiye'de maalesef böyle bir şey oluştu ve herkes drama arıyor. Drama olsun da izleyelim kafasında. Bu kafadan çıkmak lazım acilen. Acilen bu kafadan çıkmak lazım, kurtulmak lazım. Yani herkes kendi işine baksa, herkes kendi alanında iyi içerik üretmeye odaklansa çok daha iyi olur. Yani çok daha iyi olur. Herkesin bir sorusu, bir derdi var netice itibariyle. O derdin ve sorunun üretimini yapması lazım. Yani bir yerden sonra şuna dönüşmemeli yani. Benim içeriğim bitti. E ne yapayım? Dur bakayım ne var? Şeyde Tabldot'ta ne var işine dönmemesi lazım yani. Çünkü bize YouTube'un verdiği imkan bu.
YouTube'un verdiği imkan ne? Ana akımda bulunamayacak içeriği yapabiliyor olmak imkanı. Yani sizin televizyona satamayacağınız şeyi burada yapabiliyor olmanız. Yani ve bu, bu çok iyi bir imkan. Bunu iyi kullanmakta yarar var. Oyun açısından da öyle. Yani oyun kanalları. Yani şunları mesela yok, benim şey kendi gripten dolayı sesim değişti. Şu mesela çok enteresandır. Yani e, Türkiye'de bundan bir on beş yirmi sene önce televizyonlarda teknoloji programları olurdu. Yeni çıkmış bir bilgisayar tanıtılırdı. Yeni çıkmış bir telefon e, tanıtılırdı. Bazen işte klavye, kumanda, neyse o tarz her şey tanıtılırdı böyle saçma sapan. Dahası bir de şeyler vardı. Çip gibi, P C gibi e, şeyler vardı. Kana- dergiler vardı. Onları alırdık. Onların demolarıyla oyunlar oynardık. Ve hatta analizler okurduk. Oyun analizleri okurduk. Mesela bunun buralarda çalışan insanlar, daha doğrusu buralara içerik üreten insanlar kısmen şeye taşındı, YouTube'a taşındı. Onların şahsen taşınmamış olsalar bile, yani isim olarak taşınmamış olsalar bile formatları taşındı. Ve o açıdan da mesela çok iyi oyun kanalları var, onları görüyorum yani. Sadece oyunla ilgileniyor adam, işine bakıyor. İşine bakıyor. Çok iyi mesela yani o hani bir oyun alacaksın, o adamın videosunu izle veya bir oyunda sana tutorial hazırlıyor. Yani keyifli oluyor. Yani o oyunla uğraşacağına açıyorsun, izliyorsun. Oyunun playthrough nasıl, yani oyundaki o dizilim nasıl, ona bakıyorsun. Sana da üç beş temel şeyleri de anlatıyor. Yani bu bağlamda bunları ben hani şey görmüyorum. Bunları da ben faydalı içerikler olarak görüyorum açıkçası. Onun gibi yani mizah konusunda da iyi podcastler, podcastler bu arada çok arttı mesela. Podcast sayısı çok arttı ama işte hep şu kafayla yapılıyor. Abi oturalım şu muhabbeti bu YouTube'da da yapsak tutar kafasıyla gidiyor. Onun için de başarılı olamıyorlar ama birkaç tane mizahi podcast açısından güzel kanal var. Kalt tabii ki bu işin yani bence en keyifli olanlarından bir tanesi. Bayılıyorum Kalt'ı dinlemeye, izlemeye. Hatta gittim de canlı da izledim onları Kadıköy'de. Ee, mesela ondan evvel podcast'te şey var. O, ta- o tarz mı vardı mesela? O da bir kendince keyifli bir şeydi. O biraz daha galiba eski Kalt'tan ya da aynı dönemler. Başladığı tarih itibariyle. Veya bugün mesela Cahil Köpekler diye bir podcast şeyi var. Serisi var. Ee, onları da çok gülüyorum. Arada izliyorum onları. Cahil Köpekleri. Hatta onlarla da mailleştik. Can Yılmaz, Zafer Algöz sürekli izlerim. Yani her hafta sonu benim pazar kahvaltıda izlediğim odur. Halen daha izliyorum. Yani mesela bu açılardan iyi YouTube. Nerede eksik YouTube? Bir, Bir kaynaklı içerik üretecek insan sayısı az. Burada olan burada kalır, evet. Can Hoca ile Zafer Hoca'nın programı. Hatta böyle bir neyse o kadar inner bilgi vermeyeyim. YouTube tier list varsa aslında yapalım öyle bir şey de liste yapalım ya. Ee, şöyle söyleyeyim. Yani burada eksik olan ne arkadaşlar? Gördüğümüz gibi burada kaynaklı düzgün akademik içerik yapacak insan sayısı az. Onun için burada ciddiyetle, iyi prodüksiyonlarla iyi işlerin yapılması arzumuz. Benim de derdim bu yani. Bunu anlatmak istedim. Güzel de oldu, bu vesileyle anlattım. Ya bak mesela Kürşat Demirci'nin üç beş tane katıldığı program var YouTube'da. Ya Kürşat Hoca'ya bir kanal mesela yani açılamıyorum yani. İyi bir kanalda Kürşat Hoca'nın rehberliğinde, denetiminde içerik üretecek bir kanal niye olmasın mesela? Bir dinler tarihi kanalı. Şahane yani. Şahane. Ya bunların birilerinin akıl etmesi lazım. Benim inanın maddi imkanım olsa, benim stüdyom olsa bir tane, ben bunları yaparım yani. Yani ve bu ve mesela böyle bir ajans oluşturmak isterim yani. Aynen, Klasik Düşünce Okulu'nda Kürşat Hoca'nın kırk dokuz tane videosu var. Okul gibi ya. Muazzam bir şey yani. Klasik Düşünce Okulu. Çok tavsiye ederim. Bakmayın siz yani Flu T V'nin de bugüne kadar şimdi hani zaman zaman tartışmalı içerikler de çıkıyor orada ama Flu T V de çok iyi hizmet verdi bu açıdan yani. Hep akademisyenler çıktı yani Flu T V'ye. İnsanlar yeni akademisyenler tanıdılar. Bazıları hattı karıştırdı. O şöhreti kaldıramadı. Ama yeni akademisyenler, kendini akademik olarak ifade edebilecek insanlar, bilen kişinin görüşü, bunlar çok önemli. Ben halen daha Flu T V'yi mesela düzenli izlerim yani. Yani bunlar önemli şeyler arkadaşlar. Yani alanında uzman kişilerin kendilerini ifade edebilecekleri alanların e, ortaya çıkması çok önemli. Ha, bir ajans sahibi olsam ben şunu yaparım. Birkaç tane birkaç tane güzel format oluştururum. Varsayıyorum antik tarih kanalı oluştururum bir tane. Kendi alanım bağlamında söylüyorum. Antik tarih kanalı oluştururum. Bir tane Türk tarihi kanalı oluştururum. Daha alt branşlarda bir tane Osmanlı kanalı oluştururum. Bunlara da belirli danışman hocaların eşliğinde eğlenceli, keyifli içerik üretirim.
Yani bunun da yüzleri bulunur. Yüksek lisans yapan, doktora yapan, hani bu, bu projelere yüz olacak isimler lazım birkaç tane. Ve bunların araştırmalarını yapacak. Gerekirse alanın uzmanı hocalarla mailleşip ekstra bilgileri de alacak. Genç simaların olması lazım mesela. üç dört tane böyle kanal oluştururum yani. Çok zor bir şey değil.